Osmanlı İmparatorluğu'nun kuşkusuz en ünlü askerleri Yeniçerilerdi. Peki nasıl Yeniçeri olunuyordu? Yeniçeri olabilmek için ne yapmak gerekiyordu? Nasıl seçiliyorlardı? Ne kadar maaş alıyorlardı? Gelin şimdi tüm bu soruların cevapları ve Yeniçeriler hakkında pek bilinmeyen özelliklerden bahsedelim. İlk kez Sultan Orhan zamanında kurulan Yeniçeri Ocağı on yedinci yüzyıla dek Osmanlı ordusunun disiplinleri ve iradeleriyle en korkulan birliklerinden oldular. İlk dönemlerde Yeniçeriler savaşlarda ön saflarda yer almazlardı. Üstün, disiplinli ve seçkin birliklerdi. Savaş düzeninde sultanın yakınında dururlardı. Bildiğiniz gibi Mehterhan da Yeniçerilere bağlıydı. Savaş alanına geldikleri zaman disiplinleriyle bile düşmana psikolojik baskı yaparlardı. Yeniçerilerin ateşli silahları dönemin en üstün ve başka hiç kimsede olmayan silahlarıydı. Yeniçeriler eğer savaş alanına giriyorlarsa bu önemli bir an olmalıydı. Savaşın en kritik anında devreye girip düşmanı korkutmak, düşman saflarını bozmak ve kısa zaman içinde büyük zararlar vermek ilk amaçlarıydı. Yeniçeri Ocağı devşirme yöntemiyle kurulmuştu. Yani Müslüman olmayan ailelerin erkek çocukları vergi olarak ellerinden alınıyordu. Devşirmelerden meydana gelmesinin sebebi ise Memlüklülerdeki gibi ordudan tahta aday çıkmasını engellemek içindi. İşleyiş şöyleydi. Özel olarak tayin edilen devşirme memurları atandıkları bölgedeki her bir kadılığı gezip kırk hanede bir oğlan hesabıyla Yeniçeri adaylığına uygun gördükleri çocukları seçiyorlardı. Toplanan çocuklar Murat Han'ın huzuruna getiriliyor, sonra yine onun emriyle Türk ailelerin yanına veriliyordu. Devşirme kanunu da o dönem çıkartıldı ve ocak kısa sürede mükemmel bir şekilde sistemleştirildi. Çocukların yedi ile on yaşları arasında olmasına dikkat ediliyordu. Terbiyesi eksik olacağından anası babası ölmüş çocuklar alınmıyordu. Fazla mala göz diker diye çok fakir çocuklar alınmazdı. Evin tek çocuğu varsa şımarık olur gerekçesiyle alınmazdı. Diğer devşirilen çocuklar arasında alay konusu olmasın diye kel, fodul ve köse olanlar devşirilmezdi. Diğerlerinin yanında kibar kalmasın diye sanat sahibi olanlar alınmazdı. Ahmak olmasın diye çok uzunlar alınmazdı. Kurnaz olmasın diye kısa boylular seçilmezdi. Murat Han zamanında Yeniçeri askerleri özenle seçilir ve zamanla hepsi dört dil öğrenirdi.
Alınan çocuğun ana-baba bilgileri, doğum tarihi ve çocuğun eşkali en ince ayrıntısına kadar deftere kaydedilirdi. Eşkal defteri denilen bu defterler iki kopya olarak ayarlanır, biri devşirme memuruna, diğeri ise çocukları sevk eden sürücüye verilirdi. Devşirilen çocuklar yüz ya da yüz ellişer kişilik gruplar halinde sürücülerle birlikte merkeze gönderilirdi. Devlet merkezine geldiklerinde derhal sünnet edilir, iki üç gün izinden sonra Müslüman yapılırdı. Yeniçeri ağasının teftişinden geçen çocukların yetenekli olanları saray için, güçlü olanları Bostancı Ocağı için ayrılırdı. Diğerleri ise geçici bir süre için Anadolu ve Rumeli'deki ailelerin yanlarına verilirdi. Kanuna göre Rumeli'den devşirilenler Anadolu ağasına, Anadolu'dan toplananlar ise Rumeli ağasına verilerek o bölge köyleri arasına yerleştirilirdi. Bu uygulamayla devşirme çocuklar bir taraftan ziraatle uğraşarak üretime katkıda bulunur, bir yandan da Türkçeyi ve Türk İslam geleneklerini öğrenirlerdi. Belli bir süre sonra Yeniçeri Ağası tarafından alınan kararla merkeze gönderilir, eşkal defterine bakılarak tekrar kontrolden geçen devşirmeler Acemi Ocağı'na kaydedilirdi. Acemi Ocağı kışlasında yedi sekiz sene eğitim ve talim görürlerdi. İnşaatlarda ve gemilerde çalıştırılarak vücutları geliştirilirdi. Eğer çocuk çok yetenekli ise Enderun'a kabul edilirdi. Yeniçerilerin tek görevi askerlikti ve belli başlı kurallara uymak zorundaydılar. Mesela kışlalarından ayrılamaz, evlenemezlerdi. Sakal bırakamazlardı. İslamiyet'in emirlerini eksiksiz yerine getirmeleri gerekirdi. Üstlerine şartsız itaat etmek zorundaydılar. Diğer tüm Yeniçerilerle tek bir vücut olmak zorundaydılar. Mahkeme delil sunulmadığı sürece haklarında idam cezası verilemezdi. Kendi zabitlerinden başkası tarafından da cezalandırılamazlardı. Yaşlı veya sakat olanlar emekli edilirdi. Özellikle kışla hayatında Yeniçerilerin askeri eğitimine çok dikkat edilirdi. İlk dönemlerde askeri eğitimler daha çok iyi kılıç kullanma ve ok atmaya yönelikti. Vücut dayanıklılığının ve kuvvetinin en yüksek seviyeye çıkması öncelikli hedefti. Hepsi boş zamanlarında vücut çalışırlardı. En kötü okçu günde yedi yüz ok atmaya dayanıklıydı. Hepsi zor yaşam koşullarına alışıklardı. Yağlı mermerleri tokatlamak, sürat koşuları yapmak, engel aşma talimleri ve özellikle güreş sporu Yeniçerilerin diğer güç ve kuvvet talimlerindendi. Daha sonra bu eğitimlere tüfek eklendi. Tüfeklerle keskin nişancılar yetiştirildi. Ayrıca her türlü şartlara adapte olabilmeleri için çeşitli zorluklardan geçiyorlardı.
Açlığa, susuzluğa, yorgunluğa ve her türlü işkenceye dayanabilir hale geliyorlardı. Dövüş tekniklerini öğreniyorlar ve savaş sanatının temel bilgilerini ediniyorlardı. Tüm bu süreçlerden geçen yeniçeriler artık padişaha itaatten başka hiçbir şey düşünmezlerdi. Ayrıca yeniçeriler kaderde yazdıktan sonra ölümün kaçınılmaz olduğuna inandığı için koruyucu zırh giymezlerdi. Bu sebeptendir ki hafif ve atak bir orduydu Yeniçeri ordusu. Başlarına börk denilen beyaz keçeden bir külah giyerlerdi. Bunun arkasında ise yatırma denilen ve omza kadar inen bir parça yer alırdı. Bu kısım Yeniçerilerin enselerini yağmur, kar ve soğuktan korurdu. Ayakkabıları şehirde ökçesiz, seferde yandan kopçalı bir çeşit çizmeydi. Bayraklarında ocağın Sünni mezhebine mensup olduğunun bir işareti olarak İmam-ı Azam bayrağı denirdi. Yeniçeriler inanç olarak Bektaşiydiler. Yeniçeriler düşman toprağına ayak bastıkları anda her ikindi namazından sonra sefer duası yaparlardı. Padişah savaş meydanında ise etrafında dokuz saf, padişahın yerine Serdar-ı Ekrem görevi yapıyorsa üç saf halinde dizilirdi yeniçeriler. Birinci saf ok veya tüfeklerini atınca ikinci saf ayağa kalkarak oklarını boşaltır, sonra sırasıyla üç, dört, beş, altı şeklinde giderdi. Hücuma kalktıkları zamansa hu çekerek ileri atılırlardı. Şayet düşman kuvvetleri padişah otağına doğru yaklaşırsa hilal gibi açılır açılır ve sonra kapanırdı. Oluşan o kıskaçtan da sağ çıkabilecek bir güç o dönemde dünyada bulunmazdı. Yeniçeriler savaştan sonra memleketlerine de geri dönmezlerdi. Bir kısmı merkezde padişahın sarayında görev yaparken diğerleri Divan-ı Hümayun muhafızlığı, şehir ve kasabaların inzibatı ve serhat kalelerinde muhafızlık yaparlardı. Halil İnalcık'a göre bin beş yüz yirmi yedi yılında Yeniçerilerin Birun'daki mevcutları yedi bin sekiz yüz seksen altı idi. Toplam aldıkları maaş on dört milyon dört yüz yirmi üç bin üç yüz doksan sekiz akçeydi. Yani bir yeniçeri kaba bir hesapla bin sekiz yüz yirmi dokuz akçe maaş alıyormuş diyebiliriz. Yavuz Sultan Selim zamanında emekli olan Yeniçerilere, yani elli beş altmış yaşında olup savaşta etkili olamayacaklara evlenme imtiyazı verilirmiş. Daha sonra özellikle Osmanlı Devleti'nin güç kaybetmeye başladığı dönemlerde ise şehirlere yerleşerek evlendiler ve yasak olmasına rağmen esnaflık yapmaya başladılar. on sekizinci yüzyılda savaşmak istemeyen yeniçeriler bir olup padişahı tahttan deviren bir asi ocağı haline geldi.
Konuyu şöyle bir toparlarsak, az sayıda ve elit bir birlik olmaları, savaş konusundaki üstün başarıları sebebiyle göze girdiler. Bunun üzerine sadece koruma değil de savaşta saf tutmak için de toplandılar. Sayıları arttırıldı ve yine de başarılı oldular ve ödüllendirildiler. Bu sefer de yurdum şark kurnazlarının dikkatini çektiler. Padişah serisinde bahsettiğim gibi üçüncü Murat olayından sonra ise Yeniçeri Ocağı'na eğitimsiz halk karıştı. Zamanla Avrupa'daki Müslüman olmayan çocuklardan ayıklanarak seçilmeyip Anadolu'dan rastgele ve torpille toplanır hale geldiler. Böylece Yeniçerileri Yeniçeri yapan o disiplinleri bozulmuş oldu. üçüncü Selim zamanında Nizam Cedid adıyla Yeniçerilere karşı bir ordu oluşturmak istense de bin sekiz yüz sekiz yılında çıkan isyanla birlikte Nizam Cedid son buldu. İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altı yılında bütün halkı yanına alarak adeta bir iç savaşla Yeniçeri Ocağı'na son verdi. Böylece Yeniçeriler tarihin tozlu raflarında yerini almış oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Farklı videolar için kanalı inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.